Durma yerinde, zıpla benimle. Durma yerinde, zıpla benimle. Zıplayarak öğrenelim matematiği. Zıplayarak öğrenelim matematiği. La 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 la. La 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 la.
Durma yerinde, zıpla benimle. 20'ye kadar ileriye doğru. İkişer ikişer sayalım birlikte. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Biraz burada don. Haydi devam edelim. 12, 14, 16, 18, 20. 12, 14, 16, 18, 20. İşte bu kadar. Saydık bitirdik. 20'ye kadar ileriye doğru. İkişer ikişer saydık bitirdik.
La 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 la. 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 La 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 la.
Haydi durmak yok. Şimdi geriye. 20'den geriye birer birer. Haydi çocuklar sayalım birlikte. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Biraz burada don. Haydi devam edelim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. İşte bu kadar. Saydık bitirdik. 20'den geriye birer birer. Saydık bitirdik.
La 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 la. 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 La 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 la.
Durma yerinde, zıpla benimle. 20'ye kadar ileriye doğru. İkişer ikişer sayalım birlikte. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Biraz burada don.
Haydi devam edelim. 12, 14, 16, 18, 20. 12, 14, 16, 18, 20. İşte bu kadar. Saydık bitirdik. 20'ye kadar ileriye doğru. İkişer ikişer saydık bitirdik.
La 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 la. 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 La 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 la.
Haydi durmak yok. Şimdi geriye. 20'den geriye ikişer ikişer. Haydi çocuklar, sayalım birlikte. 20, 18, 16, 14, 12, 10. 20, 18, 16, 14, 12, 10. Biraz burada don. Haydi devam edelim. 8, 6, 4, 2, 0. 8, 6, 4, 2, 0. İşte bu kadar. Saydık bitirdik. 20'den geriye ikişer ikişer. Saydık bitirdik. Aferin çocuklar. Çözdünüz bu işi.